İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı dersi 10. sınıflar 1. dönem 1. yazılılarını birlikte cevaplandıracağız. Soruların cevaplarını benden dinlemeden önce açıklama kısmındaki PDF'den indirirseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Sorularımı hazırlarken Yayın Denizi Pro'nun 10. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'ndan yararlandım. Birinci sorumuz A ve B şıklarından oluşuyor. A şıkkında şöyle diyor. Türk Edebiyatı'nın ana dönemlerini yazınız. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi Türk Edebiyatı'nın 3 ana dönemi vardır. Birincisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, yani Türklerin Müslüman olmadan önceki Türk Edebiyatı. İkincisi İslamiyet'in etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Üçüncüsü de Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Birinci sorunun B şıkkında Türklerin kullandığı alfabeleri soruyor sevgili arkadaşlar. Türklerin kullandığı alfabeler sırasıyla söylüyorum. Göktürk alfabesi, Uygur alfabesi, Arap alfabesi, 1 Kasım 1928'den itibaren Latin alfabesi ve Türkiye dışındaki Türklerin, Azerilerin, Özbeklerin, Kazakların, Kırgızların kullandığı Kiril alfabesi. Türklerin kullandığı 5 alfabe var. İkinci soruya geçiyorum. A şıkkında Türk Edebiyatı'nın yazılı ilk eseri soruluyor. Evet arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nın yazılı ilk eseri Göktürk Kitabeleridir. Bugün Moğolistan'dadır. Orhun Nehri kıyısında oldukları için bu kitabelere Orhun Yazıtları, Orhun Abideleri, Orhun Kitabeleri de denmektedir. İkinci sorunun B şıkkında Göktürkçe ve Uygurca Türkçenin hangi tarihi döneminde konuşulmuştur diye soruyor bize. Göktürkçe ve Uygurca sevgili arkadaşlar eski Türkçe döneminde kullanılmıştır. Üçüncü soruda aşağıdaki açıklamaların karşısına din, edebiyat, tarih, sanat, edebiyat tarihi ve uygarlık kelimelerinden uygun olanı yazınız diyor. Okuyorum A şıkkı. Olay, duygu, düşünce, hayal ve benzerinin sözlü ya da yazılı en güzel biçimde ifade etme sanatıdır. Neydi arkadaşlar bu? Edebiyattı. B'ye bakıyorum. Bir duygu, tasarı, güzellik ve benzerinin anlatımında kullanılan yöntemlerin tamamı veya bu anlatım sonucunda ortaya çıkan üstün yaratıcılık. Bu da sanat arkadaşlar. C'ye geçiyorum. Toplumları değişik açılardan etkileyen olayları sebep-sonuç ilişkisi içinde yer ve zaman göstererek inceleyen bilim dalı tarihtir. D. İnsanların olağanüstü güçlere, kutsal saydıkları türlü varlıklara, tanrılara ya da tanrıya inanma, tapınma biçiminde katıldıkları gizemsel olgu ise din olgusudur sevgili arkadaşlar.
Ve E'ye bakıyorum. Bir toplumun maddi ve manevi varlıklarının fikir, sanat çalışmaları ile ilgili niteliklerin tümüne uygarlık yani medeniyet diyoruz. Sanat tarihi boşta kalıyor arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar, Dede Korkut hikayelerinden bir parça alınmış ve bu parçadan yola çıkarak Dede Korkut hikayelerinin iki özelliğini istiyor A şıkkında. Okuyorum. Heydir Sahan, beylik ver bu oğlana, taht ver, erdemlidir. Boynu uzun, büyük cins at ver bu oğlana, biner olsun, hünerlidir. Ağıllardan 10.000 koyun ver bu oğlana, etkin olsun, hünerlidir. Bayındır Han'ın ak meydanında bu oğlan cenk etmiştir. Bir boğa öldürmüş, senin oğlun adı Boğaç olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin dedi. Burada arkadaşlar Dede Korkut hikayelerinin hemen ilk gözümüze çarpan özelliği nazım nesir, yani şiir ve düz yazı karışıktır. Olaylar düz yazıyla anlatılır, konuşmalarsa nazımla yani şiirle anlatılır. İkinci olarak da akıcı duru bir Türkçe ile oluşturulmuştur arkadaşlar. C'de ise üçüncü olarak şunu söyleyebilirim. Allah inancı var dikkat ettiyseniz. Bunun dışında da metinden Türklerin gelenek ve göreneklerini de öğreniyoruz. Mesela ata binmek önemli. Ondan sonra koyun keçi yetiştiriyorlar. Bunun dışında çocuklar bir kahramanlık yaptıktan sonra onlara isim veriliyor. Dördüncü sorunun B bendinde Dede Korkut hikayelerinde işlenen başlıca temalar soruluyor bize. Bu hikayeler bildiğiniz gibi Oğuz Türklerine ait. Bu hikayelerde hangi konular işleniyor? Oğuzların birbirleriyle mücadeleleri, Oğuzların komşu devletlerle, komşu milletlerle yaptıkları mücadeleler, olağanüstü varlıklarla yaptıkları mücadeleler ki Deli Dumrul ve Tepegöz hikayeleri olağanüstü varlıklarla mücadeleyi işler. Ve bunun dışında aşk ve yiğitlik temaları işlenmiştir arkadaşlar. Beşinci soru kolay bir soru. Mesnevi nazım şekliyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden doğru olanların karşısına doğru, yanlış olanların karşısına yanlış yazınız diyor. A'ya bakıyorum. Beyit sayısı sınırsızdır. Evet arkadaşlar, beyit sayısı sınırsızdır. Böyle olduğu için de binlerce beyitlik mesneviler vardır. B kafiye şeması A, A, B, B, C, C şeklindedir. Evet arkadaşlar, her beyit kendi içinde kafiyelidir. Böyle olduğu için de roman hikaye türünün yerini tutmuştur. Çünkü uzun yazmaya müsaade eder mesneviler. Beş mesnevisi olan şaire günce sahibi denir. Yanlış arkadaşlar, ne deniyordu? Hamse sahibi denir. Divan edebiyatında batıdan edebiyatımıza giren roman ve hikaye türlerinin yerini tutar. Evet arkadaşlar, mesneviler, halk hikayeleri, Dede Korkut hikayeleri, destanlar Bunlar modern hikaye gelene kadar bizde hikayenin yerini tutmuş ürünler. Yazarı belli değildir diyor son şıkta. Yanlış arkadaşlar, mesnevilerin birer şairi vardır. Anonim değildir, yazarı bellidir. Altıncı soru bizlere Servet Fünun dönemi hikaye anlayışının genel özelliklerini soruyor. Olaylar genellikle arkadaşlar İstanbul'da geçiyor hikayelerde. Yazarlar hikayelerde kişiliklerini gizlemiştir. Yani realizm akımından faydalanmışlardır. Hikayelerde evlilik, yalnızlık, aşk gibi bireysel temalar işlenmiştir. Maupassant tarzı hikayeler yazılmıştır. Yani olay hikayeleri yazılmıştır. Halit Ziya Uşaklıgil de dönemin en önemli hikaye yazarıdır. Yedinci soru, aşağıdaki eserlerin yazarını ve edebi dönemini karşılarına yazınız diyor bize. Letaifi Rivayat arkadaşlar ilk hikaye denemesiydi. Modern hikayenin ilk denemesiydi. Tanzimat döneminde Ahmet Mithat Efendi yazmıştı. Küçük Şeyler ise ilk modern hikaye kitabı sayılıyor. Kim yazmış? Sami Paşazade Sezai, Tanzimat dönemi sanatçısı. Forsa ders kitabımızda da vardı. Ömer Seyfettin'in hikayesi. Milli Edebiyat dönemi sanatçısı Ömer Seyfettin. Yusuf-u Züleyha veya Yusuf-u Zeliha Şeyyat Hamza tarafından yazılmış bir mesnevi. Şeyyat Hamza da divan edebiyatı sanatçısı. Ve Leyla ile Mecnun Fuzuli'nin çok ünlü 16. yüzyılda yazılmış mesnevisi, divan edebiyatı döneminde yazılmış. 8. soru bir noktalama sorusu. Parantez içine uygun noktalamalı işaretlerini yerleştirmemiz isteniyor. Hayatta başarılı olmanın yolları bence şunlardır. Arkadaşlar açıklama yapacağı için buraya iki nokta koyuyoruz. Diyeceksiniz ki öğretmenim niye küçük harfle devam ediyor? Çünkü eğer iki noktadan sonra açıklama tam bir cümle özelliği göstermiyorsa küçük harfle başlıyordu. İyi bir eğitim almak virgül, hiçbir güçlük karşısında hemen su koyvermemek virgül, olumsuzluklardan ders çıkarmayı bilmek. Evet, daha devam ediyor. Bu yüzden buraya da 3 nokta koyuyoruz. 9. soru, metinden 5 fiilimsi bulup çeşidini yazınız. Görücü usulüyle evlenmenin, arkadaşlar burada M ekini görüyorsunuz. İsim fiil. M, M, mek, iş, mayışmak diyorsunuz. Yanlışlığı olmuyor. Niye? Işi alsak yanılmak diye bir şey yok. Olmuyor. Tanzimat döneminde vurgu yapan, an, en. Yine bu da ne sevgili arkadaşlar? Sıfat fiil.
Sanatçılardan biri de Ahmet Mithat Efendi olmuştur. Görmeden, nasıl? Görmeden, zarf fiil, meden madan. Yapılan evlilik, nasıl evlilik? Görmeden yapılan evlilik. En burada sıfat fiil. Evliliklerin türlü mutsuzluklara neden olacağını. Evet, ecek acakta sıfat fiil yine. Mizah unsurundan da yararlanarak, arak erek zarf fiil ekiydi. Hikayelerinde ele almıştır. 6 tane fiilimsi var. Evlenmenin, yapan, görmeden, yararlanarak, yapılan, olacağını. Son soru, aşağıdaki cümlede yer alan yazım yanlışlarını bulup doğrusunu yazınız. Birkaç gün sonra, birkaç bitişik yazılıyor arkadaşlar. Berber dükkanına, dükkanı U ile yazmış. Hata, ikinci hatamız. Gittiğimiz diyor arkadaşlar. D'nin T olması, yani benzeşmesi gerekiyordu. Benzeşmemiş. Bu da bir hata kabul ediliyor. Vakit Mustafa Ağa'nın, evet, A, Bey, Hanım gibi unvanlar nasıl yazılıyordu? Büyük harfle yazılıyordu ve kesme işaretiyle gelen ekler ayrılıyordu. Oğlunu, oğlunu diyoruz ya arkadaşlar. Ünlü düşmesi olan bir sözcüğün ünlüsünü düşürmezsek yazarken yazım yanlışı yapmış oluyoruz. Telaş içinde bulduk. Babasına hastahanede, hastahane değil hastane, ameliyat yapıldığını söyledi. Ameliyat değil ameliyat. Evet, ameliyat, birkaç, dükkan, gittiğimiz, ağanın, oğlunu, hastane sözcükleri burada yanlış yazılmış. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başarılar diliyorum.